Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoyla yeni bir videoyla karşınızdayım. Uzun zamandır video çekmiyorum çünkü dersler falan var. Ee, artık zaten dönem bitti. O yüzden çektim. Ee, şimdi buradan arkadaşlar Mutant Mod indireceğiz. Ee, ben bir yedi on indireceğim. O yüzden Download from server bire tıklıyoruz. Sonra bunu kapatalım işte. Download'a basıyoruz. Bu buradan indiriliyor. Ee, sakla diyelim, tamam. Sonra arkadaşlar Animation App diye bir tane mod gerekiyor. Onu şuradan indiriyoruz. Ee, bunun üstü çıkıyoruz. Ben zaten açıklamada vereceğim. Animation App işte buraya tıklıyoruz. Sonra bizi böyle bir sayfaya atıyor. Şöyle yukarı çıkayım ben. Gördüğünüz gibi Animation App'i. Bu modu yapmazsanız asla çalışmaz arkadaşlar. O yüzden bu modda indiriyoruz. Mesela hmm, burada mutant modunu bir yedi onda indirdiniz. Animation App'te de bir yedi onda indirmeniz lazım. Ha, bunu da indirelim. Sakla. Bunlar indirildi. Burada artık işimiz kalmadı. Hemen burayı kapatalım. Kapatamadık. Ha. Tamam, şimdi kapattık. Buraya arkadaşlar burası çok önemli. Yüzde bak Shift ve beşe tıklıyoruz ve sonra yüzde işareti çıkıyor. App data yüzde yazıyoruz ve sonra klasöre tıklıyoruz. Nokta Minecraft. Bu arada ben bir şey unuttum, neyse. Sonra yaparız onu. Mod mod. Nerede o? Ha, burada. Bu klasör boş. Ee, bunu hemen başka bir şey yapacağız. Dosya. İndirilenler. Bunu buraya atmamız lazım. Masa üstüne atmamız lazım. Ben atmadığım için buraya tekrar girdim. Hmm. Evet. Sonra bu iki modu buraya atıyoruz. Sonra burada da işimiz kalmıyor. İşimiz Minecraft'a girmek. Bu arada arkadaşlar bir e, release bir add-on Forge Forge indirmeniz lazım. E, bunu araba modunda göstermiştim nasıl indirilir diye. Ona gidip bakabilirsiniz. Şu an göstermeyeceğim.
Evet arkadaşlar, modumuzu test etmeye geldik. E'ye basalım. Gördüğünüz gibi burada modumuz çalışmış. Ee, Creeper'ı var. Sonra bu ne bilmiyorum. Include o ne lan? Creeper, bu mini Creeper. Küçük Creeper yani. Bu Enderman çok güzel bu arada arkadaşlar. Bunu alalım. Sonra Enderman, bunu alalım. Mesela bir tane şu Enderman'ı koyalım. Çok güzel gördüğünüz gibi. Animasyonları falan her şey çok güzel. Ve bu Enderman'in bir özelliği var. Ee, bunu <laughs> şaka şaka. Ee, böyle basınca toprağı alıyoruz. Sonra böyle atıyoruz. Bunun ışınma özelliği de var diye biliyordum ben. Bakalım. Yok. Tamam. Böyle atabiliyoruz. Çok güzel. Bakın. Bir tane daha alıp atalım. Şöyle ağacın üstüne. <laughs> Şöyle gördüğünüz gibi orada bir tane şey oldu. Ee, arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Görüşürüz.